Kovancılar Belediyesi ve Fırat Kalkınma Ajansı'nın SOGEP kapsamında hazırlamış olduğu Kovancılar Kadınları Hindi Yetiştiriyor projesinin startı verildi.
Kovancılar Belediyesi ve Fırat Kalkınma Ajansı'nın SOGEP kapsamında hazırladığı Kovancılar Kadınları Hindi Yetiştiriyor projesi için çalışmalar başladı. Projenin ilk koordinasyon toplantısı Kovancılar Belediyesi ev sahipliğinde düzenlenirken, toplantıya Kovancılar Kaymakamı Mustafa Dilekli, Kovancılar Belediye Başkanı Hacı Akpınar, Fırat Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Abdülvahap Yoğunlu ile kurum müdürleri katıldı. Fırat Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Abdülvahap Yoğunlu, amaçlarının hindi yetiştiriciliğini yaygınlaştırmak olduğunu söyledi.
Doğrudan hem ilçemizdeki potansiyeli değerlendirmeyi düşündüğümüz, diğer taraftan da bu potansiyeli kırsal alana, daha dezavantajlı kişilere yaymayı amaçladığımız bir projemiz. Proje kapsamında biz Kovancılar ilçemizde zaten mevcutta bulunan hindi yetiştiriciliğini yaygınlaştırmak, gelir getirici faaliyet haline getirmeyi amaçlıyoruz. Bu kapsamda e, belediyemiz de sağ olsunlar e, buradaki potansiyeli görüp projelendirip e, özellikle kırsal alandaki kadınlarımıza e, gelir getirecek bir faaliyete dönüştürmek üzere bize proje sundular. Diğer taraftan da bir mobil kesimhane belediyemizin bünyesinde kurulacak. Artık inşallah bu kadınlarımızın yetiştirdiği e, hindiler burada belediyemizin e, kontrolünde, belediyemizin işleteceği şekilde kesimhanede artık tüm Türkiye, öncelikle Elazığ olmak üzere bu hindiler pazarlanacak e, ve gelirleri de bu kadınlarımıza gelecek ve diğer taraftan da tabii bu burada bu kesimhanenin oluşmasıyla birlikte e, burada mevcutta var olan zaten hindi, hindi yetiştiriciliğin daha profesyonel, daha ölçeği büyük bir şekilde yaygınlaşacağını da yaygınlaşmasını da hedefliyoruz. Toplam bir milyon yedi yüz yetmiş beş bin liralık bir kaynak kullanacağız inşallah. Bunun bir buçuk milyonu ajans ve bakanlık katkısı olacak.
Kovancılar Belediye Başkanı Hacı Akpınar da projenin sosyal yardıma muhtaç ailelere yönelik bir proje olduğunu söyledi.
O projemiz dezavantajlı, e, sosyal yardıma muhtaç ailelere yönelik bir projemiz. E, on sekiz otuz beş yaş aralığındaki bu ailelerimize belediyemizin eş finansmanıyla e, bir milyon yedi yüz yetmiş küsür bin lira civarında e, bu projede e, özellikle e, elli dezavantajlı aileye, durumu uygun olanlara e, yüz hindi parası yem desteği, sulak desteği vererek bunların yetişten sonra alım garantisini belediyemiz ve proje ortakları tarafından gerçekleştirilecek. Amacımız buradaki insanlara kültürümüzde de hindi yetiştiriciliği ön plandaydı. Modern bir hindi yetiştirici ve bu ailelere ekonomik destek sağlayarak sosyal yardımlaşmaya muhtaçlarını azaltmak, bağımlılıklarını azaltmak amacımız burada.
Kovancılar Kaymakamı Mustafa Dilekli projeye katkı sunan paydaş kurumlara teşekkür etti.
E, bu projeye katkı sunan e, Fırat Kalkınma Ajansımıza, bu projenin takibatını sağlayan e, belediyemize ve projede paydaş olarak yer alan e, İlçe Tarım Müdürlüğümüz, Sosyal Yardım Vakfımız ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüze katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. E, görev yaptığım e, ilçeler içerisinde yoğun bir şekilde Fırat Kalkınma Ajansımızla beraber çalıştık. Bugün Kovancılar ilçesinde yine birlikte e, bir proje kapsamında bir araya geldik. Ben e, Kalkınma Ajansımıza ve Genel Sekreterine e, şimdiye kadar ilçemize yaptığı katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah hep birlikte daha nice e, projeleri hayata geçireceğiz.